Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, Ali Osman Sönmez Onkoloji Hastanesi'ne ziyarette bulundu. Bozbey, Ali Osman Sönmez Onkoloji Hastanesi'nde ilk olarak Başhekim Vekili Fatma Betül Orhan ve hastane yönetimiyle bir araya geldi. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Nihat Yeşiltaş'la birlikte doktorları ve hemşireleri ziyaret eden Başkan Bozbey, sağlık çalışanlarının Hemşireler Haftası'nı tebrik etti. Daha sonra tedavi gören hastalarla ve hasta yakınlarıyla buluşan Başkan Bozbey, tedavi süreçleri hakkında bilgi alarak geçmiş olsun dileklerini iletti.
İnşallah hepsi sağlığına kavuşacaktır. Tabii ki önemli bir hafta. Hemşire haftasında, hemşirelerimizin haftasındayız. Aynı zamanda da kanser haftası. Birbirini aslında bütünleştiren ama bu konuda sağlık alanında çalışan herkesi yürekten kutluyorum. Çünkü sağlık sektöründe çalışan arkadaşlarımız hakikaten büyük bir özveriyle bizlerin sağlıklı bir yaşam sürmesi adına hem bilgilerini, birikimlerini paylaşıyorlar. Aynı zamanda da bizleri yönlendirerek de sözleriyle yönlendirerek ya da bilgileriyle yönlendirerek de iyi bir yaşam sürmemizi sağlıyorlar.